Bütün davetlere mail attım. Catering işini de halledersek davet olayımız tamam. Ha, daveti Sarıyer'deki evde yapıyoruz. Aman unutma. Catering'e oranın adresini veriyorsun.
Tamam, ben onu halledeceğim. Ben o zaman size daha önce hazırladığınız yemek listesi getireyim.
Olur. Olur.
Tamam.
<clears throat>
Anne, iyi akşamlar.
İyi akşamlar hayatım. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Ziya Bey yarın akşamki davet için senin bizzat gelip kendini davet etmen gerektiğini düşünüyor.
Pardon? Bak sen şu Ziya Bey'e. Ben bütün herkesi çağırdım. Davet olayını hallettim. Siz benimle oyun mu oynuyorsunuz? Ben böyle emrivakilere gelemem. Bilmiyor musun sen?
Anne bir sakin olur musun? Önce bir dinle anlatayım sana. Böyle gerilecekse kapatacağım ben.
Dinliyorum, tamam.
Adama hak veriyorum. Yani kalktın geldin evini bastın. Hakaret ettin. Şimdi benim lafımla davete gelmelerini mi bekliyorsun? Ya dün gece Mehmet'e yaşattığın kabusu ben saymıyorum bile. O yüzden bir özür borçlusun yani.
Ne oldu? Seni de kendilerine benzetmişler iki günde. Karşında annem var senin. Beni daha ne kadar küçük düşüreceksin? Burnumu mu sürtmeye çalışıyorsun? Neymiş efendim, özür dileyecekmişim. Ne özrü? Kim onlar? Kim? Ne sanıyorlar kendilerini? Allah Allah ya. E böyle görgüsüzlerin ipiyle kuyuya inersen olacağı bu işte Alanur Hanım. Davet de iptal edemem şimdi. Ah Aslı, ah. Ah Aslı.
Kötü mü geçti?
Sence?
Sonunda bir adım attı annen hayatım. Ben onu da beklemiyordum.
Yani dün geceden sonra ben de.
Yani bir insanın kızından vazgeçmesi kolay değil tabii. Tek başına falan kaldı. Üzülmüştür o da.
Of, bilmiyorum Mehmet ya. Vallahi ben ne düşüneceğim bilmiyorum artık.
Dayımla konuştum bu arada. En kısa zamanda taşınacaklar.
Gerçekten mi? Sonunda iyi bir haber duydum.
Buyur Seher.
Konuşmamız gerek Mehmet'le ilgili.
Hı.
Bugün Mehmet Nevzat'la konuşmuş. Aslında konuşmaktan öte bir şeyler bildirmiş demek daha doğru olur.
Neyle ilgili?
Mehmet tıpkı senin gibi çok iyi bir evlat. O da karısını memnun etmek istiyor. Tıpkı senin gibi. Ama bunu yaparken de bazen ailesinin ne hale geleceğini düşünmüyor senden farklı olarak.
Ne demiş Mehmet Nevzat'a?
Ona siz Kanlıca'daki eve taşınacaksınız demiş.
Mehmet demiş. Allah Allah.
Heh, tam da tahmin ettiğim gibi. Sana danışmadan yapmış bunu. Ben böyle bir şey istemiyorum. Eminim sen de istemezsin.
Bir dakika, bir dakika Seher. Bu konuşmayı sana Mehmet mi anlattı, Nevzat mı anlattı?
Nevzat. Yanlış anlama, itiraz eder gibi bir hali yoktu. Her şeyi kabullenmiş. Hakkınızı helal edin. Madem doğrusu bu, elbette gideriz dedi. Ama benim içime sinmiyor. Bu aileye çok acı çektirdik. Bir de kapının önüne koymayalım.
Tabii.
Tabii karar senin. Ben sadece durumu açıklayayım istedim.
Sağ olasın.
Evimizde ilk gecemiz ha?
Evimiz. Yani evlenince her şey düzelir sanıyordum. Ne bileyim normale döner falan. Ama dün geceden sonra
Bunları göze almıştık zaten sevgilim. Aşağı yukarı başımıza neler gelecek biliyorduk. Evet, biraz sıkıntılı geçecek ama geçecek. Bugünleri hatırlayıp güleceğiz ileride.
hiç sanmıyorum.
Tamam yani gülmesek de ne sıkıntılı günlerdi deyip sırıtacağız. Ufak bir tatile gitmeye ne dersin? Balayını düğünden sonra yaparız diye konuşmuştuk ama ne bileyim istersen ufak bir kaçamak yapabiliriz. Hı?
Seni çok seviyorum. Yani bir insan bir insanı bu kadar kısa sürede böylesine sevebilir miymiş bilmiyorum ama çok seviyorum.
Ya